Böyle bu nefes darlıkları şeylere, buruna, gözler, gözlere nefesi açan astım bronşitlere faydalı yani. İç iltihaplarını temizleyen bir şey.
Çok insanın defalarca izlediği ve gülmekten kendini alamadığı film. Ünlü oyuncu rahmetli Kemal Sunal'ın çevirmiş olduğu Doktor Civanım adlı film ERDEMLİ'de gerçek oldu. Şu anda arkamda görmüş olduğunuz yerde insanlar sıra bekliyor. Erdemli'de Hasan Demir adında bir vatandaş anneannesinden öğrenmiş olduğu şifalı otlardan kaynatıyor. Şifalı otları biriktiriyor, kaynatıyor ve kaynattıktan sonra elde ettiği şurupları gelen vatandaşlara şifa niyetine dağıtıyor. Tabii hiçbir para talep etmiyor bunda. İnsanlar da özellikle şifa gördüğü, hastalığına karşı iyi geldiği bu şurubu birçok kez gelip buradan yeniden alıyorlar. Şu anda şurup temin etmek isteyen vatandaşlar bekliyor ve şuruplarını alacaklar, içecekler ve hastalıklarına karşı iyi geldiğini söylüyorlar. Özellikle kanser, şeker, koa, damar tıkanıklığı, sırt ağrısı, bel ağrısı, baş ağrısı gibi şikayetli olan vatandaşlar buraya gelerek bu şuruplardan alıyorlar ve kullanıyorlar. Görüp yapmış olduğumuz görüşmeler neticesinde insanlar hiçbir rahatsızlığın olmadığını, bu şuruplar sayesinde de hastalıklarının iyi geldiğini söylüyorlar. Özellikle bir hasta var ki felçli bir hasta, kalkamazsın diyorlardı ve bu Hasan Demir'in yapmış olduğu şurup içerek ayağa kalkıp sağlıklı bir şekilde yürüyor. Yani Doktor Civan'ın filmi Erdemli'de gerçek oldu ve arkamda görmüş olduğunuz yerde aynı Doktor Civan'ımdaki film gibi insanlar şikayetlerini söylüyorlar ve Hasan Demir adındaki vatandaş ise bu şikayetlere karşı o şuruptan kişilere dağıtıyor.
Topluyoruz, şey yapıyoruz, kaynatıyoruz, şey yapıyoruz, süzdürüyor yani. Tülbentlerde süzülüyor. Makinemiz var yani bir şeyden, kromdan yapılma. Şişeleniyor iki gün dinlendikten sonra ondan e, gelen vatandaşlara dağılıyor yani.
Nereden öğrendiniz bunu?
Bunu anneannemin, ebemin otuz beş kırk yıl evvelki yapmış olduğu, bizlerde yapmış olduğu şeylerden kaldı. Ebe yani anneannemden.
Evet.
Onun yapmış bize ağrı olurdu, sancı olurdu, gözümüz ağrırdı, elimiz ağrırdı, kolumuz ağrırdı. Bunları yaparlardı. Ben de onlardan öğrenip bu şekilde aklımda kalmış. Ben de kendim de kullandım. Ve kendim tedavi olduktan sonra bütün halkımıza hayırsever şey olarak dağıttık yani. Faydalandılar.
Telefon açarlar, ben de içeceğim, ben de şey yapacağım diye. O mutluluk bana öyle bir mutluluk verir ki o hastalarımızın yani o boğazı ağrıyan, gözü ağrıyan, dizi ağrıyan beni neşelendirdi. Ben de devam ediyoruz Allah'ın izniyle yani.
Hangi hastalıklara iyi geliyor?
Astım, bronşit, romatizma, bel fıtığı, boyun fıtığı, tansiyon, bağırsak iltihapları, idrar yolları, böbrek taşlarının yani iltihaplarının dağıldığını tüm raporlu yani göğüs ameliyat olacak olan ablalarımızın bunların temizlenmesinin bütün şeylerine şey yaptı. Damarda iltihap var. Bunların temizlenmesi yani ancı olacak olan ancıya gidip gelen amcalarımız var. Bunların damarlarının açılıp ancıdan kurtulmaları yani şeyleri bütün şeyler raporludur baba.
Korona nasıl? Koronaya iyi geliyor mu?
Koronaya daha bir iş, astım bronşit şeyleri temizleyen koronaya da temizleneceğine eminim Allah'ın birisi baba.
İsteğiniz nedir?
İsteğimiz Sağlık Bakanımızdan şifalı bu şurubumuzun halkımıza daha çoğalıp şey edip onlardan destek ve tecillenip bunun bir an evvel hastalarımıza, halkımıza dağılmasını istiyorum. Yardımını istiyorum.
Evet, e, Sağlık Bakanlığı'na sesleniyor. Yetkililer gelsin diyor. Bu şifalı e, bitkilerden oluşan, tohumlardan oluşan şurubun daha çok üretilmesine, daha çok e, yapılmasına ve insanlığa e, sunulmasını istiyor Hasan Demir. Biz de inşallah bu e, şifalı suyun herhangi bir insana zarar vermemesin, faydalı olsun umuduyla Hasan Demir'e e, şimdilik teşekkür ediyoruz.
Ben aşağı yukarı yetmiş seksen kilometre yoldan geliyorum. Ve her zaman gelir, ayda ihtiyaçlarımı görür, giderim. Ben bunu gördüm. Gözlerimdeki o şeyleri gördüm. Gözlerime dahi damlattım. Ben bunun faydasını gördüm.
Ben şeker hastasıydım. Faydalandım. Gene iki senedir beri alıyorum ilacını. Bel fıtığı vardı. Ameliyat olacaktım. Olmadım. Bunun ilacıyla faydalandım.
Kanser hastasıydım, göğüs. Yani faydalandım aldığım ilaçlardan dolayı.
Ben e, beyin kanaması geçirdim de. Felç ol, olma imkanım vardı. İyileşemezsin dedi. Bu ilaçlarla ben iyileştim. Çok şükür yürür oldum. E, bir para almıyor. Öyle e, iyileşsin diye hayrına daha diyor.
Ben annem yemek borusu kanseri bir yerden duydum. Geldim. Daha ilk defa geliyorum bugün.
Ben daha önce annem faydalanmıştı. Baş ağrısı falan vardı. Anneme iyi geldi. Kalpte de sıkıntı vardı. Anneme iyi geldi.
Tarih boyunca insanlık biliyorsunuz tedavi olmanın peşindeler. Tedaviyi de insanlık e, doğada arıyor.
Hep doğada aradı ve doğada buldu. Dolayısıyla e, bu bugün olan bir şey değil, yüzyıllardır, binlerce yıldır e, geçmişten bu yana gelen bir e, yapı. Başka da zaten e, çözüm yok. Ama modern tıp dediğimiz hadise geçmişten gelen bu kürleri e, ilaç sektörüne dönüştürdü ve bunları basit bir şekilde insanların kullanımına e, sundu. Modern tıbbın diğer e, yapılardan temel farkı şudur, kanıta dayalıdır. Yani bir siz bir hipotezde bulunursunuz, dersiniz ki bir bitkiden almış olduğum e, bu ekstreyi şu hastalık için kullandığınızda sizi iyileştirir diye bir hipotezde bulunursunuz. Bu hipotezin geçerli olabilmesi için modern tıp bir çalışma düzeneği, belli bir sinsile, belli bir düzen içerisinde çalışma düzeneği sergiler. Ve bunun neticesinde bunun doğru olduğunu ancak ispatladığında bunu ilaç olarak kullanıma e, sunar. Bugün e, etrafa baktığınız zaman otacı tabir ettiğimiz e, tabiattan alınan bir takım bitkileri birbirleriyle karıştırarak, kaynatarak ve bir takım birçok hastalıkta kullanmaya devam ediyorlar. Bunların ortak paydalarına bakarsanız bu elde edilen ekstrelerin birçok şeyde, baş ağrısından tutun, boyun ağrısından tutun, kanserden tutun, hatta son zamanlarda koronavirüse kadar birçok hastalığa e, şifa olduğunu iddia ederler. Bunlar sadece iddiadan e, öte değildir. E, biz bunlara zaten placebo, yani yalancı iyileştiricilik de diyoruz. Bir kişi eğer bu ilaçların iyi olduğuna inanırsa vücut içerisinde bulunan o iyileştirici bir mekanizmanın e, devreye sokmasını sağlar. E, kişi inanç sayesinde de e, onun iyileştiğini kabul eder. İşte kanserde olduğu gibi veya birçok alerjik reaksiyonlarda olduğu gibi e, kişi iyileşebileceğine inanırsa ilacın etkisinden ziyade o placebo etkisi dediğimiz yalancı iyileştirici etki sebebiyle e, kendisini iyileşiyor zannedebilir. Dolayısıyla e, biz bu tip uygulamaların e, ehil olmayan ellerde kullanılmasını çok doğru bulmuyoruz. Neden doğru bulmuyoruz? Şu cümlenin altını e, birkaç defa çizmek gerekir aslına bakarsanız. İlaçla zehir arasındaki temel fark dozdur. Yani belli bir dozda eğer kişiye bir kürü verirseniz o ilaç etkisi yaratabilir. Ama o dozun üzerinde o e, kürü verirseniz o kişiyi zehirleyebilirsiniz, ölümüne sebep olabilirsiniz. İyileşecek olan kişinin daha kötü sonuçlarla e, karşılaşmasına sebep olabilirsiniz. Dolayısıyla bunların ehil eller tarafından, yani bir eczacı tarafından, yani bir doktor tarafından veya bir fitoterapist tarafından uygulanabilir. E, bakanlık tarafından sertifikasyon verilmiş, bakanlık tarafından ehliyet verilmiş kişiler tarafından uygulanmasında fayda var.